Ne olursa olsun getireceğim.
Getirmezsen sen de gelme.
Nökerler, haydi gideriz.
Dongçu, atlanı hazırla. Biz başka yere gideriz.
Bu ne?
Bunlar kalelerimizi ele geçirme çizimleri. Bu nasıl olur?
Sizi imparator sattı. Sizleri yok etmek için Moğol'a yalnızca prensesi vermek değil, kalelerinizi de vaat eder.
Bizi bu sahte belgelerle mi kandıracağını umuyorsun?
İmparator bizi asla satmaz.
Arkanda tek bir Türk beyi bile kalmadığını duymuştum. Herkes sana sırtını dönmüş. Çaresizlikten düşmanını yanına almayı umuyorsun. Ben böyle bir Osman'a acımam. Osman!
Tekfur! Ben buraya seninle konuşmaya geldim derim. Ama sen kendini öldürtmek için uğraşırsın. Sakın ha benim sabrımı zorlamayasın.
Moğol kampa girer girmez biz de saldırıya geçeceğiz. Karacelos'un bizi orada görende Haçlı'nın bizden yana olduğuna dair tek bir şüphesi kalmayacak. Haydi atlar acele edin. Atlara haydi. Haydi.
Moğollar gelir. Ardımızdalar. Komutan, Moğollar ardımızda, yardım edin.
Bizden olanları koruyun askerler.
Nerededir prenses? Prensesi getirin! Nökerler, hepsinin kellesini alın bunların.
Saldırın! Asker! Moğol'un baskın verdiğini derhal tekfura bildirin. Haydi!
Tamamdır efendim.
Askerler haber saldı mı?
Güvercin uçurdular. Tez zamanda varacaktır inşallah.
Eyvallah.
Efendim, birliklerden haber var.
Söyle!
Moğollar saldırmış.
Kim saldırmış?
Göklü Han'ın komutanı Karacelas.
Bugün ya da yarın canınızı ben alacağım.
Ölüm bize vuslat. Sen kendi akıbetini düşün.
Nökerlerim, geri çekileceğiz. Haydi, haydi.
Bizans devleti size sırt döndü. Hala var olmak istiyorsanız o vakit Türk'ün devleti sizi himayesi altında tutacaktır.
Haydi. Şimdi.
Nöker!